Seda, hemen geliyorum.
Rukiye Hanım çok yanlış. Yani bu ürünleri böyle taşırsanız ürünler kırışır, tekrar ütüleme ister. Buna vaktimiz yok. Tek tek taşımalısınız.
Mutlaka en haklı sizsinizdir Mahmut Bey ama şimdi tek tek taşırsak vakit yok, çok müşteri var.
Tek tek taşımalısınız Rukiye Hanım. Ütüleme ister sonra.
Şimdi bu defa böyle indirsem. Olmaz.
Bu defa indirin ama ütü isterse siz yapacaksınız.
Tamam, kusura bakmayın.
Rukiye Hanım, bardak var mı burada?
Yok, da mıknatıs kalmış. Nasıl unutursun ya burada Seda?
Unutmuşum ben.
Tamam, bir daha olmasın. Kaç kere söylüyorum şu spotları kapatın diye. Seda!
Efendim Rukiye Hanım?
Bütün spotları kapatıp bunu unutmuşsun.
Kapatmayı unutmuşuz Rukiye Hanım.
Tamam, bir daha olmasın. Kaç para yapıyor biliyor musun bunlar?
Bilmiyorum Rukiye Hanım.
Bilmiyorsun tabii.
Bilmiyorum.
Ay pardon.
Toplantı halindeyiz. Niye rahatsız ediyorsunuz ki şu an?
Sen şimdi katladın mı bunu?
Evet.
Bakayım, bir bakalım. Sen düzgün katlayalım.
Peki Rukiye Hanım, nasıl isterseniz.
Daha düzgün. Oho, bu hızla sen kaç tane paket paketleyip göndereceksin?
Kaç olursa artık o.
Heh. Bak, burası buruşuk kaldı, gördün mü? Tam böyle muntazam. Hı. Hiç kargocular karıştırmadan götürecekler zaten. Acaba ne bulsam? Bak bu karışık. Seda, neden bu eşarp karışık burada?
Unutmuşuz Rukiye Hanım.
Daha olmasın. Dağcığım.
Efendim Rukiye Hanım?
Ay cım dedim. Seda, bu ürünün burada ne işi var bu şekilde?
Efendim Rukiye Hanım? Müşteri atmış sanırım Rukiye Hanım.
Ama müşteri haklıysa seni alman gerekir.
O kadar hızlı olamıyoruz Rukiye Hanım.
Ay, karşılık da veriyor. Acaba şu cüzdanları bir daha mı değiştirtirsem ki şekillerini? Sedacığım, şu cüzdanları bir daha değiştirelim oldu mu?
Efendim Rukiye Hanım?
Renk uyumlarını beğenmedim.
Yeni yapmıştım Rukiye Hanım.
Ben beğenmedim.
Tamam, değiştirelim.
Tamam. Oturdun mu sen? Müşteri var. Müşteri varken oturamazsın.
Her yer düzenli ama ne iş bulsam. Rukiye Hanım.
Buyurun Şeyma Hanım.
Şu çantayı biraz düzeltebilir misiniz?
Bunu mu?
Evet.
Yeni düzeltmiştik ama.
Biraz sağa. Biraz daha sağa. Sola biraz. Tamam.
Böyle mi güzel?
Evet.
Peki.
Bu ne burada?
Ne?
Bu gözlük niye böyle çapraz duruyor?
Biraz yoğunluk Mahmut Bey de kusura bakmayın.
Bir daha almasın lütfen. Dikkat edelim.